Kendi gözlerinde gör. Çok heyecanlı. Ben de ki tamam dedim. Kapattım ama şey diyorum hani söz hazırlığı değil bana sürpriz hazırlıyorlar diyorum.
Bu ne kanka?
Sonra evin kapısını açtım.
Evet, bunu buraya kur, düşmanlar arkalayamasın.
Karşı odanın
Mantıklı.
Öyle zevk alıyor demek ki.
Bir şey demedim.
Oğlum bunun için, bu trap ne için lan, üzerine atlamak için mi?
Yok şey kanka, arkalarlar falan diye base'den, anladın mı?
Aa, anladım, ben üzerinden atlıyorum.
Ha.
Çaktın o.
Abi benim eşim lütfen öyle demeyin.
<laughs>
Bizim base'den gelmesin abi.
<laughs> Yani.
Ney?
Eşim o benim eşim. Biz şey ailecek bir defans yok.
Seç duvar attı uzuna.
İkisi de orada.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Reyna körüm var. İstersen geri dur. Körümle oyna.
Tarek gitti. Dolduruyorum.
Cypher ne yapıyorsun kanka?
Cypher AFK ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
NT NT.
Ya bunu report ya.
Kanka hani şeydi. Aileydiniz.
Aile. Aile her şeyden önce gelir.
Şey dedi ya, aileyiz
Nerede olduklarını söyle.
Aile her şeyden önce gelir Killjoy.
Gerisini bana bırak.
Ben
İzlenmiş.
rank düşeceğim şimdi.
Yok, düşmeyeceksin. Kazanacağız da.
Aynen, kesin kazanırız.
İzle.
Jett Allah rızası için.
İzle.
Demir oluyor.
Ne <laughs> oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor?
Demir olacağım.
Ben de Kürdistan olacağım.
Ne?
Ne olacak?
Kürdistan biliyor musun?
Siyaset yapmazsan sevinirim.
Yok.
Tamam.
Gözcü yerleştiriliyor.
Beyin.
Bir düşman kaldı.
Savunan başlangıcında biri var.
Bela.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Jett kapat Jett.
Ne?
Kapat kapat.
Kapatayım mı? Neden?
Ay utanmıyor musun be?
Hangi link?
Senin hesabı değil mi bu? Report bu report.
Report ya.
Oyuncu koltuğu var.
Bela geliyor.
Bir düşman kaldı. Bela.
Jett kapat kapat.
Taret gitti.
Olmak istemiyor muydu Killjoy?
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi.
Teşekkür ederim. Ben
Senin gibi biri dün maçımıza geldi karşıya.
Hı.
Eğlendik. Anasına sövdük.
onu sevdim.
Beşlide mi geldi peki?
Ben beşi de geldi. Sendin değil mi o?
Olabilirim de bilmiyorum.
Mao diye bir şeydin ilk Mao.
Takımındakilerin nickini söylersen söyleyebilirim.
Bilmiyorum da şey geri çağırdık lobiye, ona sövdük biraz. Sen miydin?
Çok sevdim
Bilmiyorum. Bana çok kişi sövüyordu. Yani.
<laughs>
Ben de sevdim. Sus Spike'a.
Bir düşman kaldı.
Aa, o da orada.
Kanka sen nasıl ban yemiyorsun?
Neden?
İnşallah yersin bu arada.
İnşallah inşallah. Amin amin.
Şaka şaka.
Çok da sikindeydi.
Neden?
Ölsene be.
Şimdilik.
Başka.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Evet, ben seni ekliyorum canım.
Yok.
<laughs>
Benim karım Cypher ya.
Ya sus, bir şey söyleme kocama.
Hmm.
Cypher Pren mi?
Hı hı.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Cypher ne kadar para verdi?
Gözlerini bir düşman kaldı.
Vermiyor.
Yerleştiriliyor.
Niye?
Ben kasmak istiyorum onu.
Kanka o da ban yer ama sen yersen.
Bela.
Yo.
Yan hesabım.
Yemez.
Yan hesap bence satacak.
Üstün zeka savaş kazandı.
Yo değil.
Ya sus ya.
Ben de üstün zekalı.
Satacağım da yan hesabım değil.
Ne kadar satıyorum? Mesela İmmo'ya bu satıyorum.
Yo, ben yücelik yapıyorum.
Ha, ne kadar satıyorsun?
Uğraşamam. 370, 400. Bilmem.
Kaç maça yapıyorsun?
Bu arada ucuz.
2 günde yapıyorum. Maç bilmiyorum sayısı.
Kanka sal ya hilenin linkini biz de yapalım.
Hmm. Salayım da hile de paralı.
Lazım. Olsun, alınır ya. Ne kadar ki?
Sınırsız 3000 galiba.
İyiymiş.
Ben faktör.
Ne yapayım?
Bir düşman kaldı. Bela.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen.
Allah belanı versin.
İnşallah inşallah.
Ben yiyeceğim senin yüzünden.
<laughs> Nasıl almıyorlar?
İnşallah inşallah o da.
Bir şey diyeceğim. Benim eski sevgilim yapmıştı. Ban yemişti. Sonra bilgisayar falan değiştirmek zorunda kaldı.
Jet, jet bununla aynı.
Sen nasıl yapıyorsun?
Ben bilgisayar banı yemem.
Jet bununla aynı. Bununla aynı.
Ne yapıyorsun?
Bilgisayar banı yemem.
Niye?
Yemem öyle.
Ne yapıyorsun ki?
Sıradaki gelsin.
Hilen düzgün bir hile olunca bilgisayar banı yemezsin.
Taret gitti.
Ne görecekler ki?
Hmm.
Yesem bile açtırırım zaten.
Spoofer mı?
Hmm.
Ne görecekler ki?
Gitti taret.
Spoofer'ım yok ama daha almadım.
Spike A'da düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Bilgisayar banı yemediğim için almadım spoofer.
Teknoloji becerikli ellerde can bulur. Ve el elden üstündür.
Gerizekalı. Sal da biz kill alalım. Bir vurmuşuz.
Yok.
<laughs> Aynen mesela.
Hızlı win almam lazım.
Kanka bir iki tane kill alayım mı? Bir dur.
Tam söyleyeyim yerlerini.
Tamam.
Evet. Ben adam öldüreceğim.
Tamam.
Sen biraz da bana bırak. Ben bırak.
Round başlasın söyleyeceğim.
Ne? Ben
Base'inde. Base'deler.
ya ben öldüreceğim.
Ne oldu?
Tamam.
Hepsi base'de.
Birden fazla düşman görüldü.
Abi vurayım ya.
Öl.
İş. Gözlerini kapatalım.
Evet.
Ne görecekler ki?
Teksin ha.
Helal canıma.
Sağından geldi. Sağın geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, aa.
Ben
Reportluyorum ablacığım.
Hmm.
Kaç yıldır evlisiniz? Cypher'la.
Ne?
Cypher'la evliymiş ya Killjoy.
Yok, o benim karım ya.
Haydır.
Cypher benim kocam ya.
Çıtoyuz biz çıto. Yani çıtır.
Son 30 saniye.
Alan savunmakta oldukça iyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter.
Fullleyeyim ya hileyi.
Hadi ya oyunu bitir ya, ben sıkıldım.
Tamam.
Yerde kal. Gözlerini
Üçü de base'de.
Ano.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne görecekler ki? Av başladı.
Direkt ölsene, yeni rounda başlayalım.
Ya.
Silahın yok zaten. Geldi adam.
Ben
Adam arkandan geldi ama.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
Öldü, yeni rounda başlayalım direkt ya.
Sarmal bomba yolda. Tareti alarm botu kuruluyor. Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu. Rüzgar, yolu göster.
geldim ya, sus pislik.
Yok, ben para için yapmıyorum. Ben eğlencesini yapıyorum.
Ha.
Yalan yalan, aynen aynen.
Paraya ihtiyacım yok.
Eğlenmiyoruz. Yayın aç bari izleyip eğlenelim.
<laughs>
Bunu alacak var mı?
Alsana bunu.
Sanki.
Aa, bununla oyna, Jet bununla oyna. Evet, bununla oyna.
Hep yerlerini söylesene hayatım. Adam görüyoruz.
Hepsi base. Duvarın arkasındalar. Birinde judge var.
Nerede?
Base'inde. Bas ultini ya direkt.
Yardım etsene sen. Omen mal mısın?
Bir düşman kaldı.
Kaç omen.
Omun çözüyor adam. Çözdü.
Salak.
Çözmüyor, çözmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ay senin infolar şaka mı?
Tek tabanca.
Çözüyordu.
Hile yanlış.
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Hepsi base'inde yine.
Ama hayatım bekle öldüreceğim onları.
Sıradaki gelsin.
Bir düşman kaldı. Bela.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Bunlar niye sıfırlanmıyor?
Aynen boykottasın aynen.
O ne demek boykottayım? Neredeler?
Yine base'delerdiler olacaklar.
Çekilin yolumdan.
B'deler şu anda.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Ya öldürmeyin yazık.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ya ben öldüreceğim söyle nerede?
Bakın şimdi.
Bela. Taraf değiştiriliyor.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Bezdeler mi aşko?
Herkes formunun zirvesinde. Birden fazla düşman görüldü.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Bu bana lazım.
Taret gitti.
Gölgeler durmaz.
Sarmal bomba yolda. Burası. A'da düşman. Sarmal bomba çıktı. Spike A'da.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
4.
Bela.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Kolaydı bu arada.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Hele beni yakalamayı bir denesinler. Tarek gitti.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ölümün senfonisi. Merak etme. İnsan alışır.
Lan. Allah'ını sikeyim, Allah'ını sikeyim, Allah'ını sikeyim.
Av başladı.
Allah'ını sikeyim, Allah'ını sikeyim beyler. Bu ne oluyor lan burada? Hesapta biri oyun oynuyormuş oğlum. Bu nasıl bir hesap? Orospu evlatlar, Allah'ınızı sikeyim. İyi kolay gelsin, hadi görüşürüz beyler.
Sus be mal. Bir şey diyeceğim sen.
Ya ananı sikeyim. Gay lan bu.
Ban yiyecek bu arada. Ban yiyecek senin hesabın çünkü hile kullanıyor ya.
Yemezse Allah'ını sikeyim.
Spike yerleştirildi.
Onları sikeyim, hesap hile lan.
Hile kanka, hile zaten.
Taba bas, taba bas, geri zekalı.
Onları götünden sikeyim, 58 vurmuş. Bu ne oğlum?
Ban yiyecek biraz daha.
Falan.
Onları sikeyim.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Lan kanka bu hesap random hesap amına koyayım.
Tamam.
Orospu çocuğu oradan hile açıyor demek ki.
Ban yiyecek.
Şuraya bak.
Afiyet olsun hayatım.
Ya sen gay misin ki Joy?
Evet.
Vay senin Allah'ını sikim orospu çocuğu.
Oyun oynuyorum.
Gay olunur mu lan Allah'ını sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Muhammed'in kafasına patlatayım bir tane. Neyse o daha girmez, biraz ben takılayım bari.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Teçhizat lazım.
Dur baksana Omen. Omen.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hadi kazanalım.